Sen beni sokaklardan say. Sen beni sokaklardan say.
Sen Beni Sokaklardan Say'a hoş geldiniz. Ben Servet. Bu hafta C V nasıl hazırlanır üzerine konuşuyoruz. Ancak bir farkla. Çünkü bu C V biraz farklı. Bir sanatçının C V'si nasıl olmalı, nasıl hazırlanır onun üzerine konuşuyoruz. Sanatçı C V'si deyince gözünüz korkmasın. Biliyorum kulağa farklı geliyor veya gerçekten de C V formatı olarak alışılagelmiş e, beyaz yaka C V'lerinden ya da mavi yaka C V'lerinden farklı bir formatı var. Ama zaten bu videoda bunun için çekiliyor. Dolayısıyla A'dan Z'ye bu videoda bir sanatçının C V'si nasıl olmalı onu konuşuyoruz. Hazırsanız videoya başlayalım. Eğer teknik olarak direkt C V nasıl hazırlanır ben onu öğrenmek istiyorum diyorsanız hemen şurada bulunan dakikaya gidebilir ve oradan teknik olarak C V'nin nasıl yazılacağını öğrenebilirsiniz. Öncesinde ben birazcık C V hakkında konuşacağım. C V dediğimiz şey ne? Aslına bakarsanız özgeçmiş Türkçesi. Dolayısıyla burada küçük bir detay var. Öz kelimesi. Çünkü biz genelde bir işe başvururken e, geçmişimizle ilgili her şeyi C V'ye yazıyoruz. Yani neden bilmiyorum ama Türkiye'de böyle bir alışkanlık var. Aman o deneyimimi de yazayım, aman bunu da yapmıştım, bunu da belirteyim diye her şeyi C V'ye yazıyoruz. Halbuki dediğim gibi bunun Türkçesi özgeçmiş. Dolayısıyla geçmişinizin tamamını değil, geçmişinizin özünü istiyoruz orada. Bu sebeple de aslında C V'nizi yazarken başvurduğunuz pozisyon, bu C V'yi kimin okuyacağı, bu C V'yi nereye gönderdiğiniz çok önemli. Bu noktada benim şöyle bir tavsiyem var. Bütün tecrübelerinizin yer aldığı böyle master C V diyebileceğimiz bir C V, özgeçmiş yazın. Oraya gerçekten bütün tecrübelerinizi, deneyimlerinizi, yeteneklerinizi, katıldığınız kursları bir hepsini yazın. Ve sonra bu arada bu sadece sanatçılar için değil, genel olarak C V üzerine konuştuğum bir bölüm. O yüzden genel olarak herkese söylediğimde aslında tavsiye ettiğim bir şey bu. Bu master C V'nin içerisine bütün bilgilerinizi yazın ve sonra başvurduğunuz pozisyona, başvurduğunuz kuruma yönelik hangi yetenekleriniz uygun, daha önceki iş deneyimlerinizden hangisi bu pozisyonla ya da bu kurumla eşleşiyor, onları sadece o C V'ye, göndereceğiniz C V'ye ekleyip böylece her kuruma özel ya da her pozisyona özel bir C V yaratmış olursunuz. Tabii bu bir sanatçı C V'si olunca birazcık işler karışıyor. Çünkü bir mimar, mühendis, avukat olsaydınız zaten C V'nizi nasıl dolduracağınız çok açık ve net olabilirdi. Ama sanatçı olunca ilk e, konuşmamız gereken şey şu: sanat eğitimi aldık mı almadık mı? Mesela ben sanat öğrencisiysem ve kafede çalıştıysam e şimdi C V hazırlamam gerekiyor. Ben kafedeki deneyimimi buraya yazmalı mıyım?
Ee, cevap veriyorum, hayır. Veya bir yerde öğretmenlik yaptım. Belki reklam ajansında çalıştım. Kısa süreli bir film setinde yer aldım. Ne yapacağım? Bu deneyimler C V'ye yazılacak mı? Bu soruya küçük bir istisna ile beraber cevabım yine hayır, yazmıyoruz. Bunu ama C V'nin bölümlerinde bir yer gelecek, orada belirteceğim. O yüzden videodaki teknik olarak C V'yi nasıl hazırlamanız gerekiyor kısmına bir bakın. Diyelim ki sanat öğrencisiydim üniversitede ve mezun oldum. O zaman aslında işimiz biraz daha kolay. En azından bir tane mezuniyet serginiz vardır ve bunu C V'nize yazabilirsiniz. Zaten unutmayın, tecrübesizseniz muhtemelen giriş seviyesinde bir yere başvuru yapıyor olduğunuz için sizden beklenen de on tane sergi açmış olmanız, yirmi tane projeye katılmış olmanız değil. Sakin olun. Burada biraz daha dezavantajlı diyebileceğimiz kişi aslında sanat okumamış ve sanat yapmak isteyen ya da kendi kendine öğrenen ve pratiğini geliştiren kişiler. Çünkü orada mesela yazabileceğiniz bir mezuniyet serginiz yok. Ee, ya da işte belki çok alakasız işlerde çalıştınız. E o zaman ne yapacağız? Başlangıç seviyesindeki sanatçıların katıldığı daha çok grup sergileri oluyor. Bu sergileri araştırmak, bunları bulmak ve bunlara başvuru yapmak. Böylece C V'nizi güçlendirmek. Yapmanız gereken ilk şey bu. Bir başka konu da şu, C V'leri artık insanlar okumuyor. Genelde A T S denen bir sistem var. Özellikle beyaz yakalı C V'lerde ya da kurumsalda e, siz bu sisteme yönelik, yani A T S sistemine yönelik ona uyumlu bir C V hazırlarsanız gerçek bir insan sizinle görüşebiliyor. Ama tabii ki sanat dünyasında bu böyle değil. Yani A T S'ye uyumlu bir C V hazırlamanız gerekmiyor. Burada yazılı olmayan bazı kurallar var. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde şunu düşünmemiz gerekiyor. Ben bu C V'yi hazırlarken bir, kime yönelik hazırlıyorum? Hangi kuruma yönelik hazırlıyorum? Ne için hazırlıyorum? Bu noktada portfolyo nasıl hazırlanır videomda da bahsettiğim bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Net olmak. Yani C V dediğiniz şey bir bilgi belgesi ise eğer, burada gerçekten net olmak çok önemli. Kimse sizin mükemmel tasarlanmış rengarenk C V'nizle ilgilenmiyor. C V'niz olabildiğince basit ve net olmalı. Çünkü dediğim gibi bilgi veriyoruz burada. Dolayısıyla böyle garip fontlar kullanmak, işte çok değişik yazı tipleri seçmek yapabileceğiniz yine başka bir hata. O yüzden lütfen böyle çok net, çok yalın, çok kolay okunabilir fontlar seçin. Mesela sans serifler ya da Futuro gibi yazı tipleri gerçekten çok net, çok okunaklı yazı tipleri. Bunların dışına bence çok çıkmayın. Böyle el yazıları, kalın fontlar, oyuncaklı fontlar lütfen seçmeyin. C V hazırlarken aklınızda şu olsun. Ben C V'yi babaanneme, dedeme göstersem bunu okuyup anlayabiliyor mu? Ee, ya da işte bu tasarımsal bir şey yapmaya çalışıyorsanız sakinleşin ve bu soruyu sorun. Babaannem, dedem bunu okuyabilir mi? Bunu anlayabilir mi?
Bu netlikte, bu basitlikte, bu sadelikte bir iletişim kurarsanız karşınızdaki kişinin işi çok kolaylaşacak. Çünkü C V dediğiniz şeyi saatlerce değil, gerçekten otuz saniyede falan okuyor olacak karşınızdaki kişi. Orada baktığı şeyler çok belli. Hemen bir göz gezdirecek ve gözü takılmıyorsa, eğer onu C V'de tutmuyorsa yazdığınız şeyler, zaten başarısız bir C V hazırlamış oluyorsunuz. Dediğim gibi sanatçı C V'si deyince böyle net bir format yok. Evet, ama yazılı olmayan da kurallar var. Birazcık büyük ya da orta ölçekli müze ya da galerilerin çalıştığı insanların C V'lerine baktığımda gördüğüm ortak bir format var. E, o yüzden ben bu videoda o format üzerinden size C V'nin nasıl yazılabileceğinden bahsedeceğim. Bir sanatçı C V'si şunları içerir. Olmazsa olmaz ilk bilgi doğum tarihi ve yeri. İkinci kısım eğitim bilgileriniz. Burada eğer sanatla ilgili bir okuldan mezun değilseniz bu kısmı eklemenizi önermiyorum. Ancak yine de eğer bir kursa katıldıysanız ve o kursun sonucunda edindiğiniz yeteneklerden bahsediyorsanız burada sanat pratiğinizde, o zaman yine buraya o okulu ekleyebilirsiniz. Örneğin Mimar Sinan Güzel Sanatlar'dan mezunsanız buraya yazdınız ama değilseniz ve şu an örnek veriyorum sadece Müjdat Gezen'den mezunsanız Müjdat Gezen Sanat Merkezi mesela buraya yazılabilir. Ama bir istisna olarak diyelim ki e, sanat eğitimi almadınız ama grafik tasarımdan mezunsunuz ya da işte sanat tarihinden mezun oldunuz. Ne bileyim endüstriyel tasarımdan belki mezun oldunuz. O zaman yine bence buraya eğitim olarak yazın. Çünkü e, yine kreatif bir alan, yaratıcı bir alandan mezunsunuz ve yapacağınız işi bir noktada destekleyebilecek bir eğitiminiz var. Türkiye'de tabii ki kurallar bu kadar net değil. O yüzden belki tıpçı olmanız ya da mühendis olmanız bir galeriyi, galeri sahibini etkileyebilir. O yüzden buna bir şey diyemiyorum. Ama en azından Amerika ve Avrupa'da bunun hiçbir öneminin olmadığını net söyleyebilirim. Bir diğer önemli kısım sergiler kısmı. Şimdi C V'nize daha önce katıldığınız sergileri yazacaksınız ama solo ve grup sergileri olarak ikiye ayırmanız gerekiyor. Eğer katıldığınız sergiler çok değilse bence E, solo ve grup olarak ayırmak yerine sadece sergiler başlığının altına katıldığınız sergileri yazın. Burada da format şu şekilde. Önce katıldığınız serginin yılını, daha sonra sergi adını, daha sonra bu serginin yapıldığı müze, galeri ya da her neresi ise orayı yazmak. Sonra şehri ve ülkeyi belirtmek. Dediğim gibi eğer çok fazla sergiye katılmadıysanız burayı ayırmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece serginin grup mu solo mu olduğunu bu satırın sonuna eklemeniz yeterli olacak. Bir başka bölüm aldığınız burs ya da ödüller varsa onları yazacağınız bölüm. Burada da yine e, katıldığınız artist residency'ler varsa, aldığınız ödüller varsa ya da bir burs aldıysanız, sanat yapmanız için bir art grant kazandıysanız bunları burada belirtmek. Yine burada eklemek istediğim bir şey var. E, eğer ödül almadıysanız ama finalistseniz bunu yine belirtin ya da mansiyon ödülü aldıysanız bunu yine burada belirtin.
Türkiye'de birazcık bunlar önemsenmiyor ama Amerika ve Avrupa gibi ülkelerde finalist olmak ya da mansiyon almak yine çok önemli. Dolayısıyla bunları mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Eğer Artist Residency'ye katıldıysanız da onun formatı şöyle oluyor. E, rezidansın adını önce yazıyorsunuz. Katıldığınız enstitü ya da müzeyi yazıyorsunuz. Daha sonra bunun bulunduğu lokasyonu ve ülkeyi yazıyorsunuz. Bu da residency kısmının formatı. Bir başka kısım, eğer gerçekten orta seviye ya da üst seviye bir sanatçıysanız, hani başlangıç için burası biraz hayal tabii ki ama koleksiyon kısmı, e, herhangi eğer ünlü bir koleksiyonda yer alıyorsa işiniz ya da işleriniz, koleksiyonun adını, şehrini ve ülkesini yazabilirsiniz. Eğer bu bir kişi ise, yani bir kurum değil de bir koleksiyoner, özel bir kişi ise ve tanınan aslında biri ise o zaman isim soy ismini yazıp kendisinin bulunduğu ülkeyi yazabilirsiniz. Bir başka kısım, basında eğer yer alan bir yazınız, makaleniz ya da röportajınız varsa bunu ekleyeceğiniz kısım. Burada da yine aslında format çok farklı değil. Ee, yazarın adını buraya yazmak, daha sonra bu yazının başlığını eklemek ve hangi dergi ya da gazetede olduğunu burada belirtmek. Eğer bu online bir yazıysa o zaman yine aslında format aynı. Yani yazar, başlık, e, online derginin ya da platformun ismi. Buradan sonrası biraz değişiyor. Yılı ve linki eklemeniz gerekiyor buraya. Böylece C V'nize bakan kişi direkt linkten o röportaja ya da yazıya ulaşabilir. Eğer sanatla ilgili bir işiniz varsa, az önce bahsettiğim yazın yazmayın mevzusunda e, istisnası burada. Kafedeki tecrübeniz ya da film setindeki tecrübenizi yazmayın ama örneğin öğretmenlik yaptıysanız ya da az önce geçmiş iş deneyimlerinizi eğer sanatla ilgili değilse eklememeniz gerektiğini söylemiştim. Tam bu kısımdan bahsediyorum. Eğer daha önce yaptığınız iş ucundan kıyısından sanatla ilgiliyse bu kısımda o işi belirtebilirsiniz. Mesela öğretmenlik yapmışsınızdır ya da bir reklam ajansında daha yaratıcı bir alanda çalışmışsınızdır. O zaman o iş deneyimlerini buraya ekleyebilirsiniz. Burada da format yıl, e, ünvanınız, rolünüz neydi? Ve daha sonra da o okul, şirket, e, neyse artık kurum, onun adını buraya yazmak ve sonra şehri belirtmek ve ülkeyi belirtmek. Şirket C V'lerinden farklı olarak burada ne yaptığınızı aşağıya açıklamanız gerekmiyor. Sadece bu bahsettiğim satır yeterli. Çünkü burada sizin asıl zaten yeterliliğinizi gösterecek olan şey bu C V ile beraber gönderdiğiniz portfolyo olacak. C V'nizin son kısmında da eğer bir galeri tarafından temsil ediliyorsanız bu galerinin bilgilerini yazmanız gerekiyor. Burada galerinin adını, adresini, Bulunduğu şehri ve bulunduğu ülkeyi yazmanız. Bir sonraki satırda da yine web sitesini, mail adresini ve, ve galeride bağlantı kurulabilecek bir numara belirtmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi sanatçı C V'si formatı birçoğumuzun maalesef dolduramayacağı bir format. Şaka bir yana, eğer zaten sanat kariyerinizin ilk on yılındaysanız bu C V'nin çok büyük bir kısmını dolduramayacaksınız demektir. Çünkü düşünsenize, solo ve grup sergileri diye ayırdığınız bir kısım var ya da koleksiyoner diye, eğer koleksiyonere zaten iş satabiliyorsanız ne ala, koleksiyoner diye bir kısım var. Ya da katıldığınız artist residency'ler, aldığınız ödüller, hakkınızda yazılan ya da sizin yazdığınız yazılar var. Tüm bu söylediklerim gerçekten minimum on yıldır sanat üreten ve birçok alanda aslında belli şeylere ulaşmış bir sanatçının doldurabileceği bilgiler. Dolayısıyla bu C V'nin kısa, az, hatta belki yarım sayfa olması başlangıç seviyesi olan sanatçıların sakın ama sakın moralini bozmasın. Bu yavaş yavaş dolacak bir C V. Bu kısımda size aslında örnek bir sanatçı C V'si göstermek isterdim ama çoğu sanatçı web sitelerinde C V'lerini açık olarak paylaşmıyor. Dilerseniz yabancı sanatçıların C V'lerine bakabilirsiniz. Ben örnek olarak burada size hızlıca Maria Abramovic'in C V'sini göstereceğim. Düşününce performans alanında en tanınan, en önde gelen sanatçılardan birisi. O yüzden aslında gördüğünüz bu C V bu kadar dolu. Çünkü en az yirmi yirmi beş yıllık bir sanat kariyerinden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu kadar çok deneyiminiz yoksa bu kadar dolu ve uzun bir C V hazırlamayı zaten beklemeyin. Umarım bu video işinize yarar ve başvurduğunuz yerlerden pozitif, olumlu dönüşler alırsınız. Kendinize ve başkalarına iyi davranmayı hatırlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.